Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ocak tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yirmi Ocak Perşembe günü gelecek olan efsane etkinlikler hakkında bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar öncelikle ikon takımlardan bahsedeceğim. Dün de arkadaşlar bildiğiniz üzere e, Playoff League'ler hakkında efsane bilgiler verdik. Playoff League oyuncular hakkında efsane bilgiler verdik. yüz Lewandowski hakkında Bayern Münih'in yıldız ismi olan e, efsane bilgiler verdik. O videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. İkon Moment olarak Bayern Münih takımının arkadaşlar bu hafta Perşembe günü e, ikon takım olarak e, yer almasını, gelmesini bekliyoruz. İçinde RUMMENİGGE'nin de yer aldığı bir top açılımı olarak arkadaşlar gelmesini dediğim gibi bekliyoruz. Oliver Kahn'ın da aynı şekilde. Ve hemen şöyle bir diğer takımımıza geçelim. Arkadaşlar bir diğer takımımız Barcelona. E, bildiğiniz üzere Samuel Eto'o oyuna eklendi. Aynı şekilde Raul Gonzalez gibi Real Madrid'den. E, yeni ikonların da artık eklenmesini bekliyoruz. Junior gibi. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Ee, yeni isim ve sızıntı bilgi olan Junior'ın da artık oyuna gelmesini bekliyoruz. Ee, onunla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Pusuda kalın derim. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere ikon Neymar'ın Barcelona e, kart, daha doğrusu Barcelona ikon Neymar'ın kartı, e, Rivaldo'nun kartı ve Samuel Eto'o'nun kartı ile beraber bir top açılımının oyuna gelmesini bekliyoruz. Ve şöyle geçtiğimizde de arkadaşlar tahminlerimizin arasında Manchester United takımı da var. Manchester United takımından, yani Kırmızı Şeytanlardan hangi isimler gelebilir? Başta Beckham ve Rashford olmak üzere efsane isimleri görüyorsunuz. doksan, doksan ve doksan bir derecesindeki ikonları. Böyle bir ikon takımda bu hafta Perşembe günü yer alabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. üç tane ikon takımı var tahminlerimizin arasında. Arkadaşlar yeni isim olan ve dünkü zaten belirtmiştik Lewandowski olsun. De Bruyne hakkında arkadaşlar dün bilgi vermemiştik ama bugünkü bilgilerimizin arasında sızıntı bilgi olarak De Bruyne'nin de arkadaşlar Playoff League'ler hakkında, yani daha doğrusu Playoff League oyuncular hakkında Gelmesini beklediğimiz oyunculardan bir tanesi. Zaten şöyle kaba bir şekilde görselimizi gösterdiğimizde de dünkü videomuzda da zaten belirtmiştik birçok oyuncuyu. Tamam, görselini hazırlamamış olabiliriz ama e, dünkü bilgilendirmemizde arkadaşlar e, bu oyuncu gelmezse bu oyuncu geleceğini zaten dediğim gibi belirtmiştik. Gelelim Legends Worldwide Kulüpse arkadaşlar yirmi beş bin G P ve iki yüz elli MyClub parasına top açılımı açabileceğimiz Legends Box sıralarında oyuna gelmesini bekliyoruz bu hafta Perşembe günü. Ee, gelelim son olarak da Kulüp Selection takımlarına. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Real Madrid takımından Juventus takımına, Juventus takımından da Manchester United takımına, yani ilk takımına transfer olan e, Cristiano Ronaldo'nun artık e, Kulüp Selection top açılımında e, yer almasını, artık oyuna gelmesini bekliyoruz Konami açısından. E, aynı şekilde Barcelona takımından Paris Saint-Germain takımına transfer olan Lionel Messi'nin de Paris Saint-Germain e, takımının içinde Neymar'ın olduğu, Rom, e, Ramos'un olduğu, e, aynı şekilde Lionel Messi'nin de yer aldığı Paris Saint-Germain Kulüp Selection takımı ve Manchester United'ın Kulüp Selection takımının da ikisinin de aynı haftada gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Haftaya pazartesi günü olsun, diğer haftalar olsun artık oyuna eklenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar tahminimce ne zaman gelir? Öncelikle şu anlık bir bilgi yok. Öne çıkan oyuncular hakkında sadece Playoff Week'in geleceğini biliyoruz ama şunu belirtmek isterim. eFootball iki bin yirmi iki e, konsol arkadaşlar Ocak ayında çıkacak bildiğiniz üzere. Yani bu ay içerisinde eFootball iki bin yirmi iki konsola çıkacak. Yani bu da ne demek oluyor? Arkadaşlar bildiğiniz üzere mobil ve konsol sunucuları artık birleşecek ve birleştikten sonra Kulüp Selection takımlarının da e, daha doğrusu öne çıkan oyuncuların da arkadaşlar oyuna daha çok geleceğini düşünüyoruz. Ve şöyle baktığımızda da e, sizce ne zaman gelir diye bana bir soru soranlar var e, yorumlar kısmında. Hemen onların da sorularını cevaplayayım. Arkadaşlar benim tahminimce Kulüp Selection kartları eFootball iki bin yirmi iki konsola çıktığından e, birkaç hafta sonra yeni bir güncelleme ile beraber, mobilde de aynı şekilde yeni bir güncelleme ile beraber oyuna gelmesini bekliyoruz. Match Day bu hafta kaç tane gelir? Match Day bu hafta iki tane gelir arkadaşlar. Konami kendi ülkesine, yani Japonya'ya da ayrıyetten bir tane Match Day getirebilir. Tahminlerimizin arasında bu da yer alıyor. Bildiğiniz üzere Konami Ocak-Şubat ayı arasında bir kampanya başlatmıştı geçtiğimiz sene.
Gene Matchday kampanyası hakkında da. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, eğer kendi ülkesine yani Japonya'ya ayrıyetten bir Matchday daha getirirse hemen son dakika bildirim olarak sizlere arkadaşlar paylaşacağım. Nasıl kazanabiliriz, nasıl alabiliriz, hangi V P N ile alabiliriz, hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler için ki böyle en efsane bilgilendirme videolarından, en efsane taktik ikon top açılım videolarından en kısa sürede haberdar alabilirsiniz. Öncelikle şunu da son olarak belirtmek isterim. Match Day bu hafta iki tane gelecek. Yani Perşembe günü iki tane, Pazartesi günü iki tane olmak üzere dört yüz futbol pardon dört yüz MyClub parası ve iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz olmak üzere de sekiz yüz e-futbol puanını kazanabiliriz de arkadaşlar. Yani güzel bir etkinlik değil açıkçası Match Day konusunda. Ama şunu da belirtmek isterim. Ee, eskiden daha çok gelirdi. dört tane Match Day'in geldiğini, hatta altı tane Match Day'in geldiğini bile biliyoruz. Eskiden beri bu oyunu oynayanlar varsa dediğim gibi onlar da hatırlıyordur. Arkadaşlar şunu da demek istiyorum. Yeni Dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz otuz Ocak tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Ocak tarihinde, tekrardan söylüyorum, YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum zaten kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak yani kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çalır. Aşağı yukarı arkadaşlar etkinlikler bu şekilde olacağını düşünüyoruz. Ee, ve Legends Hollywood Kulübü'nde zaten hangi oyuncuların içinde yer aldığını görüyorsunuzdur. Ee, Pilot Week'ler arkadaşlar dün detaylı bir şekilde değindiğimiz için bugün pek fazla bilgi vermeyeceğim açıkçası. Ama şöyle görselini de göstermek istersek ve tahminlerimizin arasında hangi oyuncular var derseniz, e, içinde arkadaşlar Lewandowski'nin başta olmak üzere De Bruyne gibi efsane isimlerin de yer alacağı bir Pilot Week'in bu hafta gelmesini bekliyoruz. Yani bomba gibi bir Pilot Week, yani haftanın oyuncuların gelmesini dediğim gibi tekrardan söylüyorum, bu hafta bekliyoruz. Artık ikon top açılımlardan da güzel bir e, ikon takımında oyuna yer almasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açarak bizlerle birlikte destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.